Evet, toparlanma vakti geldi. Nereye gidiyoruz? Şimdi yol bizi Avusturya'ya götürecek. Ben şurayı toparlayabilirsem. Şurada bir sürü malzeme bak, bak gel. Bunları da göstereyim size. Bunlar her seferinde şeye giriyor bak. Şunlar benim botlarım zaten. Bu şey lastiğe takılan kilit. Daha hiç kullanmadık. Çalışma malzemeleri burada. DIY malzemeleri. Şurada arabanın altına koyduğumuz şeyler. Kaymasın diye veya işte level'ını ayarlamak için, yüksek tutabilmek için koyduğumuz. Ne derim ona acaba? Tekerlek altı zamazingosu. <laughs> Bu fikir güzel. Şimdi bir hazırlanalım. Bak kırmızılım da burada duruyor. Sonra bir kahvaltı, sonra Avusturya yolları taştan. Almanya'da farklı bir şey olduğunu söyleyeyim. Normalde Fransa'da kaldığımız hiçbir yerde bunu yapmadılar. Önümüzde gideceğimiz işte Hırvatistan, Avusturya falan filan onların da hepsine baktım. Orada da öyle bir şey yok. Almanya'da kilowatt saat başı elektrik geçiriyorlar diyecektim. Elektrik fiyatı charge ediyorlar insana. Burada günlük 4 kilowatt hakkım var. Üstünü işte elektrik charge olarak sağ olsunlar öpüyorlar. Normalde burada 18 euroya kalacaktık. Biz toplamda 64 kilowatt fazladan elektrik kullanmışız. 64 kilowatt için 41 euro daha fazla para ödedik. Yani hani 18 eurodan 22 euroya çıktı herhalde. 23. Birisi 23 dedi. 23 euroya çıkmış oldu. Almanya'da daha kalmayız yani. Kilowatt saatli yerde kalmayız. Çünkü biz harcıyoruz. Soğuk abi soğuk. Gazı hadi harcamayalım diye elektriği harcıyoruz. Günlük 5 euro fazladan para ödedik ya. Zaten internet de paralıydı zaten. İnternette de günlük 2 euro para ödemiştik. Olmadı yani. Almanya bizi yordu yani şu anda. Hoş mu? Şunlar komple içeri girecekler. Evet. Evet, hazırız. Bakınız. Aleti bağladık. Herkes hazır. Yola çıkacağız. O zaman şöyle söylüyorum. Gençler, Avusturya yoluna hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız Poyraz'cığım?
Hazırız.
O zaman başlayalım. Deli gibi bağırıyor bu çocuk ya.
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet.
Fiu. İlk durağımızı verdik. Avusturya'ya herhalde böyle bir saat falan 45 dakika mesafedeyiz. Bak burası şey dinlenme alanı. Buradan şimdi gidip bir tane vignet alacağım. Avusturya'ya girmeden önce bir vignet almak gerekiyor. Vignette. Türkçesi aslında vinyet diye okunur. Belki de kendisi de öyle okunuyor, ne bileyim ya. Vinyet şey, otobanlarda ödeme yapmış oluyorsun. 9 euro falan da herhalde. Şimdi gidip bakacağım. Otobanda bir de para ödeyecek miyiz, ödemeyecek miyiz onu da Kullandık, dur arı geldi. Onu da şeyde algılayacağız. Yolda algılayacağız. Bak şöyle bir yer. Girişi böyle. Burasına gene bir tane fişkiye koymuşlar. Bak şunu alacağız. Vignet. Digital Strike and Mount. Klabe Vignet. Digital Vignet. Bize Klabe Vignet lazım. Böyle bir yer. Oturma yerleri falan var burada. Aslında İngiltere'dekilerden çok da büyük bir farkı yok yani. İngiltere'dekiler gibi. Şu tuvalete gireceğim. Göstermeyeyim şimdi tuvaleti. İşlem tamam. Aleti aldık. 9.40. 10 günlüğüne 9.40 ödedik. Şimdi bunu cama yapıştıracağız. Bu olmadı mı 200 Euro'dan başlayan diyor yani. 200 Euro'dan başlayan cezalar yiyebiliyormuşuz. Ne yapıyorsun? Sen mi süreceksin arabayı? Sen mi süreceksin arabayı? Nasıl anlamadım?
Yapıştırıyorum.
Yapıştır! Yavrum benim, eğer çekmezse senden bak ha, görüntü kaydı var elimde.
Benden ben yapıştır dedim. Nereye yapıştırılıyormuş?
Gel bana yapıştır. O zaman Avusturya yoluna devam. Bak bir şey söyleyeceğim yalnız. Avusturya bayağı bildiğin şey şehri ülkesiymiş ya. Tüneller ülkesiymiş. Bir tünelden çıktık, bir tünele girdik. Bir tünelden şu anda içinde bulunduğumuz tünel tam 6.8 kilometre. 6.8 kilometre. Dağı yarmışlar, böyle aşağı doğru iniyoruz şu anda ya deli gibi. Ve şahanelerden şahane bir yere park ettik, geldik. Gamzeciğim, ne diyorsun?
Harika bir yerdeyiz.
Ha? Çok güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Hemen gösteriyorum.
Çok güzel.
Hemen gösteriyorum. Şurada bir dağımız var. Şuradan giriş yaptık. Böyle geldik. Ve karşıda karlı dağlarımız. Şuradan da güneş batıyor.
Ormanımız, karavanımız.
Ormanımız. Ya her türlü çok tatlı bir yer buldum sana. Her türlü.
Harika.
Öyle tatlı bir adamım ya. Neresinden baksan.
Çok güzel.
<laughs> Yalnız oğlum şey yapıyor, uyuyor. Bir yardımcı ol.
Hala mı?
Ya, bir uyuyor, uyanıyor. Baba ne zaman park ettin? Ne zaman park ettin? Uyan, uyan, uyuma. Şöyle bir güneşi kaçırmadan bir akşam gezmesi yapmayalım mı? Yapalım. Bak bak bak. Şu dağların tepelerindeki karları görüyor musunuz?
Karlı dağların tam ortasına mekan yapmışlar. Mekanın kedisi de var ya. Böyle bir şey yok ya. Süper. Bak burası ana giriş yeri. Burada resepsiyonda abi oturuyor. Aynen bizdeki yazıhaneler gibi. Camı açtı bizi görünce. Ne vardı? Dedim kalacağız biz bu akşam. Kalın kalın dedi evladım dedi. Tatlı insan ya. Şurada mekanın havuzu da var aslında. Yani mekanla bitişik burası. Tanıtımlarda görmüştüm. Şey yazıyordu yani hani kullanılabilir havuz anlamında. Şurada bir golf sahası var. Mini golf. Bunlar hep tabii yazın. Hep yazın. Biz hep kaçırdık bunları ya. Sıraya bak. Abi evlere bak. Çok iyi değil mi ya? Artık neyse bu. Ev değildir tabii de. Aa bak orada tenis oynuyorlar arkada insanlar. Bak karşıdaki şey kilise. İlla bir kilise koyuyorlar ya bunlar da. Dağlara bak dağlara. Yavrum benim be. Karlı dağların ardında bir yaşar.
Sus artık.
Gitti gitti.
Erşah sus.
Seyredenler de gitti.
Sus.
4 tane seyirci var, o da kaç tanesini satayım. Poyraz. Ne sesi geliyor şu anda acaba?
Deniz.
Deniz mi? Deniz değildir zannetmiyorum ama çok acayip bir şeye geldik ya.
Bak deniz. Oradan ses geliyor bak.
Evet. Çok iyi değil misin sen ya? Muazzam. Ya dün ne kadar güzel çekim yaparken şarjı bitti. Sonra güneş gitti. Sonra biz dedik ki yatalım artık ya. Evet şu anda kalktık. Yola çıkacağız. Bak oradan Gamze geliyor. Bir adet karşıdan Gamze geliyor size el sallayarak. Şey yapıyor. Keşif yapıyor. Bak şu arkadaki görüntü çok güzel ya. Güneş. Güneş şu anda burada. Hani dumanlı dağlar dedikleri o bulutlar gitse burası komple güneş olacak ama şansımıza güneşi göremedik. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim size. Soğuktu. Gece soğuktu zaten, biliyorduk soğuk olacağını ama hani ısıtıcıyı çalıştırmadığımız anlarda donduk. Yani ben dondum. Bir de unutmadan sonra unutuyorum. Almanya Avusturya arası yollardan bahsedeyim. Yollar çok güzeldi. İnmemize rağmen, dağa çıkıp dağa inmemize rağmen süper yapmışlar. Hiç böyle aşağı inişler, yukarı çıkışlar falan yok. Böyle tatlı tatlı iniyorsunuz. İşte bir tane şey aldık. Vinyet aldık. 9.40 verdik. Bir de buraya gelirken ki kullandığımız yolda şey ödedik. 12.50. Yani o araba için geçerli fiyat. Yani sadece şey diye karavanımız var diye 12.50 değil, 12.50 ödüyorsunuz. Vinyete niye para verdik? Yani vinyeti kullanma sistemi şeymiş. Yani motorbeyleri kullandığınız içinmiş. İstisnaları var. Biz o istisnalarda mıydık değil miydik? Gamze mi geçiyor ya? Tatlım merhaba.
Ey yavrum ey. Biz o istisnada mıyız değil miyiz onu tam çözemediğim için ben artık almış bulundum. Acayip tüneller var. Yani yanlış hatırlamıyorsam 6 ya da 7 tane tünel geçtik. 2 tanesi çok uzundu. Bir tanesi 6 kilometre, bir tanesi 5,5 kilometreydi. Bayağı iyiydi. Yollarda yağmur yoktu. Güzel böyle güneşi bayağı gördüğümüz yollarda. Güneş oldu mu, yol kuru oldu mu hani karavan çekmesi de zevkli oluyormuş. Onu en azından deneyimlemiş oldum. Hemen kapatmadan şurayı da söyleyeyim. Burası da gecelik normalde işte 2 kişi bir de oğlanla beraber tuttuğunda 25 euro tutuyordu. İşte daha önce bahsetmiştim ya, hatta şurada göstereyim de size. Daha sonra bunu açık açık uzun uzun anlatacağım. Açık açık ne ya? Uzun uzun anlatacağım. Discount card diye bir şey var. Bununla 18 euroya kaldık. İşte kişi başı birer euro da oğlanı almıyorlar. Adultlara şehir taksı diye, şehir vergisi diye bir şey var. Onları aldılar. Yani normalde siz gelseniz bu kartla kalsanız 20 euro. Düz ödeme yapsanız 25 euro ödeyeceksiniz gecelik. Bazen o kadar çok uzatıyorum ki ben bile sinir oluyorum kendime ya. Evet, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Arabayı bağlıyoruz. Hırvatistan'a gidiyoruz. Artık Hırvatistan'da birazcık kalırız. Bu tabii böyle geç de göreyim. Baba. Kaşınıyor babacığım o. Hadi gel bakalım.